Evet sevgili dostlar, yine balık günlüklerinden merhaba. Bugün farklı bir meraya gidiyoruz. Farklı balıklar avlayacağız. Ee, bu sefer yine sevgili İlyas.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba İlyas'cığım.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, ne avlayacağız sevgili İlyas?
Güzel. İnşallah bugün sazan düşünüyoruz.
Sazan, e, bir de şey diyordun galiba, Amerikan levreği.
Levrek, evet. Turna, levrek.
Evet, Amerikan levreğini merak ediyoruz.
Üçü, üçü de karışık. Hepsini inşallah halledeceğiz.
Hepsini inşallah hepsini avlayacağız. E, bugünkü e, meramız farklı bir yöne gidiyoruz sevgili dostlar.
Tabii e, yakala bırak olarak
Şöyle şöyle beraber alalım sevgili dostlar.
yakala bırak yapacağız.
Yakala bırak yapacağız. Çünkü neden yakala bırak yapacağız onu da anlatalım.
Aynen. Sürdürülsün, devamı gelsin.
E, ayrıca sazan e, bu aylarda yasak.
Tabii tabii. Biz sadece yakala bırak yapacağız.
E, yakala bırak yapacağız. E, onu da video videolarda e, birazdan çekeceğiz, göstereceğiz.
Videoda da atacağız. Evet.
Evet sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, balık avlayacağımız meraya doğru geldik. E, hava biraz bulutlu. E, biraz değil, bayağı bulutlu. E, buralar gerçekten harika yerler. E, yeni yerler keşfediyoruz. Sevgili İlyas bizi çok farklı bir yerlere getirdi. E, eski kalıntı evler, suyun altında kalan. Su çok güzel, çok yüksek. Manzara çok güzel.
Evet, bugünkü avlamız biraz güzel olacak.
Mekan, mekan, mekan. Bugünkü avlamız, evet. Bir bakalım, değişik bir şey, değişik bir av tekniği deneyeceğiz sevgili dostlar.
Evet.
Bugün turna avlamıyoruz.
Bugün levrekteyiz.
Evet sevgili e, İlyas, yorumlarını alalım.
Abi suyumuz dağdan çıkan.
Oo, harika.
Evet.
Gerçekten harika.
Bugün değişik bir yer keşfedeceğiz. Bol avlar olur.
Burada burada ne yapıyorlar genellikle? Böyle eski de eski değirmen herhalde değil mi burası?
Burada e, köylü e, eski değirmen yün yıkıyorlar.
Evet, stabilize yollardan geçiyoruz.
Güzel.
Patika yollar. Biraz zorlu yollar. Bir, bir gün önce e, dolu ve yağmur burayı bayağı vurmuş.
Çok güzel bir avlamız burada.
Harika, harika. Gerçekten harika. Bir, çok e, ciddi ciddi çok beğendim burasını.
Güzel bir avlak.
Diğer bir arkadaşımız da biraz bizi geriden takip ediyor.
Kanki deniz olmuş lan bura.
Bak aha angıt yavruları yakalardık ya.
Angıt yavrusu yakalayacaktık.
İstersen buradan atarız. Bahçe bizim, kullanırız. Sıkıntı değil. İstersen oraya gidelim. Seçim sizin. İstersen istersen bakın.
Evet, burada e, angıt yavruları değil mi?
Evet. Bahçelerin içinden gidiyoruz.
Bahçelerin içerisinde gidiyoruz. Erik ağaçları ve ceviz ağaçları.
Arkadaşımız bize yol gösteriyor. Güzel bir avlak olacak eminim.
Dağlar falan çok süper. Bu su herhalde bu taraftan geliyor değil mi?
Tabii dağdan geliyor. Dağdan gelen yer var da var, kanaldan gelen yer de Aladağlardan geliyor.
Harika ya. Şuna bak, deniz gibi olmuş. Evet, tat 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 e, mecburen etik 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 e, açısından yer söylemiyoruz.
Yer mekan belirtmiyoruz. <laughs> Evet. <laughs>
Abi kuş sesleri süper.
Mekanımız çok güzel. Tabi bilen arkadaşlar bilir.
Şu an e, bizi avlak bölgesine doğru götürüyor, götürüyor arkadaşımız. O bu burada rüzgar daha azmış.
Evet, burada rüzgar daha az.
Tabii balık balık orantısı daha fazla olabilir, evet.
Tabi burası daha güzel olur. Çünkü balığı burada daha çok yakar.
Şu bölgede değil mi?
Tabi sazanlar geri bırakacağız.
Evet, tatlı suyu levreğini yakalayalım. Yani e, onun peşindeyiz. Tatlı su levreğinin peşindeyiz değil mi?
Perch e, diyorlar galiba. Bazı bölgeler perch diyorlar.
Pöç. Pöç.
Evet, ondan yakalayacağız. Tabi göre göre değişiyor bu isim. Değişik isim diyen arkadaşlar perch.
Peç, peç diyorlar. Pörç diyorlar.
Evet. Biz levrek diyoruz.
Biz levrek diyoruz. Tatlı su levreği aslında.
Tabi evet.
Ee, yapısı gereği Amerikan levreği. Bakalım onun peşindeyiz. Evet, burada laleler açmış galiba değil mi?
Efendim.
<clears throat> Laleler açmış değil mi bunlar da?
Tabi aynen.
Ekinler çok güzel.
Evet. Su yüksek. Gayet güzel.
Harika ya, şuna bak ya.
Harika bir görüntümüz var.
Yüksek, e, su baya baya yüksek e, ve bildiği adeta denize dönüşmüş.
Güzel bir ortam. Sessiz bir ortam. O
Evet sevgili dostlar, Mera'ya geldik. Şu an arkadaşlar hazırlık yapıyorlar. Harika bir yer bulduk. Ee, burası da küçük bir şelale var. Gördüğünüz gibi su çok berrak. Harika bir yer gerçekten. Hem manzara olarak hem su olarak çok temiz. Sevgili dostlar. Şimdi arkadaşlarımız hazırlık yapıyorlar. Selamünaleyküm. Arkadaşlar kolay gelsin.
Dur abi, şu abilere kurt bakalım.
Kurt takalım. Evet.
Elinde eldiven olsun.
Mekan burası çok güzel. Yağmur da başladı bir taraftan, değil mi?
Kamış şey ucundan mı dursun?
Şamandıra mesafe ne orası? Burası derin mi? Biraz küçült.
Derin. Derin derin, çok derin.
Öyle mi?
Şuraya atacağım derin yere.
Oo, solucan da bulmuş.
Solucan çok. İstemediğin kadar. Koca koca hem de.
Evet, e, balık avlayacağımız mekan burası mı?
Evet.
Şimdi ne var burada?
Burada turna, aynalı sazan
Tamam.
dediğimiz şu first dediğimiz, bırak abi.
Hemen oltaları attın Tuncay. Yapıştır.
Yapıştırır bırakırım, tamam. İstersen şu biraz soğuk yerden atabilirim.
Yo atarım atarım ben, sıkıntı yok. Ben şu an e, çekimdeyim ya.
Nasıl diyorsan. üç saatten buraya da gölge vurur abi.
Oo harika.
Gölgenin altında takır takır diyorsun, güneş yakar. Suyun dibi bir kat daha şeydir.
Ben ben alışkınım.
Ben pek çok sevmem ya sıcağı.
Öyle mi?
Bak hiç. Bana yedi sene kış olsun, yedi sene daha kış olsun. Öyle yani.
Ben ben alışkınım abi. Harika bir yermiş gerçekten. Bu su oradan buraya mı giriyor?
Ya şey. He. Yahyalı'nın Aladağlar'ın suyu bu. Daha öbür tarafta yer var.
Ala, Aladağların suyu.
Şu taraftan he su gelir. Asıl koca kanal orada. Aladağ'ın suyu buraya gelir. Burayı Aladağ besler.
Çok güzel. Genellikle su ağızlarında olur bu balıklar.
Burası işte su yerleri abi. Onun için dedim ya.
Beslenme bölgesini te, yani daha çok beslenme bölgesi
Turnayla levreğin ekseri gezdiği nokta ee, he abi burada sazan, iri sazan var.
burası değil mi?
Ben sazan attım. Bir tane çıkarayım yeter. yedi kiloluk, sekiz kiloluk. Şu bölgedekiler küçük olur.
Değil mi?
Ya ben normalde uğraşmam. Ya şurada keyif ağı var ya.
Ya
Aa, şuradan şuraya çeviriveririm. on dakika yiyeceğimi alırım. Aha bitti.
ay abi süper ya. Gerçekten süper.
Şöyle yer kendin ya.
Heh.
Şeyi kalmıyor. Senin olduğu için. Cazibesi kalmıyor sürekli burada olduğum için.
Evet sevgili dostlar, şu an şamandıralı olta atıyoruz.
Söylüyor Ya suyundan anla. Ulan şansa bak havanın ya. Başka bir şey isteseymişsin keşke.
Sen kurdu nerede gördün tam gazenin orada? Ana yolda.
Eyvallah abi. Vallahi ya. Ya da
İlk gelen hiç fark etmez, alayını iki kere.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. İyice. Sanki ya şey. Malzemeler. Malzemelerse evde bir sürü lazım gelemez. Ha ortalarım mı? Var var. Var yürü var. Oo öbür taraf var ya. Atmayı biliyorum lan işte. Ara, atamazsan da gelir atarız. Kurtlar muhtemelen bitti de.
Vallahi kesildi, farkında mısın?
Yağacak bunlar. Geliyorum diyor, geliyorum. Oh işimiz geliyorum diyor.
Aldım. Aynı yine küçük. <clears throat> Küçük küçük. Çok çok küçük. <laughs> Bak bak şuna bak. Şu güzelli şu, şu güzelliğe bak.
İstersen bırak onu ya.
Şey yap, toplu bırak, toplu bırakalım. Evet, şu ana kadar küçükleri aldık sevgili dostlar. Bakalım büyükler gelecek mi? Bir tane daha aldım.
Biriktir işte ya. Şişlemiş de acayip güzel olur o. Çok lezzetli balık ha. Sazan
Evet sevgili dostlar. Yağmur durdu. Ee, İlyas'la şu an e, levreye atışlar yapıyoruz. Şu ana kadar büyük gelmedi. Ee, büyük araçlar içerisindeyiz. Bakalım.
Hangi çay nerede?
Kanki benim direkt şeye aç. Kapıyı aç.
Evet, etrafta balıkçılar çoğalmaya başladı.
Uzatmadın değil mi? Uzatmadın ona değil mi?
Hiç haberim yok.
Allah'a de.
Vallahi.
Atacağım da dur olursa.
At at hafif at. Atmadım çünkü biliyorum.
Evet, ufak ufak vuruşlar var.
Hop iyi vurdu, iyi vurdu. Evet, vuruş alıyoruz. Al al.
<laughs> Çok küçük.
Bak.
Anasını satayım. Ağzında yem olmadan yakalıyorum. Nasıl iş lan bu?
Süpersin.
Al abi şunu azıcık aşağı kaydır da. Şey şey yemi. O daha çok balık yakalar. Koydum atıyor. <laughs>
Ya burada dur. Salacağız seni.
Seninkine niye gelmiyor abi?
Ben çok derin açtım çünkü. Büyük balık peşindeyim. Şu kovayı veriyor musun?
Hemen şunu atıp geliyorum. Zevkliymiş ya. Atıyor çekiyor. Turnayla kim uğraşacak?
Değil mi?
Uy. Yemsiz balık tutan adam değil.
Değil mi?
Hani yemin mi vardı ağzında? Bir tane kanca atıyorum çekiyorum.
<laughs>
Ah.
Ne oldu?
Attı.
Evet. İlyas.
Abi.
Abi.
Ne yapıyorsun İlyas?
Aç karnımı doyuruyorum.
Aç karnını doyuruyorum. <laughs> Güzel. Misafirimiz geldi. Merhaba.
Merhaba. Kolay gelsin.
Oo, çaydanlığı da koydu ki.
Afiyet olsun.
Gari bunun yeri abi.
Abi ellerine sağlık. Mükemmel görünüyor.
Arkasına gider.
Gider.
Arkasına gider abi. Ben şimdi bunu körükle şu tarafa alırım. Nasıl?